dört yüz santimetre uzunluğundaki bir tahta ve bu tahtadan yüzde yirmi dört daha kısa bir tahta eş parçalara ayrılacaktır. Buna göre bu işlem için en az kaç kesim yapılmalıdır diyor. Şimdi dört yüz santimetre uzunluğunda bir tahtamız var. Bir de bunun yüzde yirmi dört daha kısası var. Bunun yüzde yirmi dördünü bulalım. Evet, şurayı çarp, e, sadeleştiriyoruz. dört kere yirmi dört doksan altı. doksan altı eksik bundan, yani dört yüzden doksan altı çıkarırsak üç yüz dört santimetrelik bir tahtamız var. Bir de dört yüz santimetrelik bir tahtamız var. Ee, eş parçalara ayrılacaktır diyor. Bunun için en az kaç kesim? En az kaç kesim yapılacaksa ve bunları eş parçalara ayıracaksak bunları eş uzunluklara böleceğiz. Yani E B O B'unu bulmamız gerekiyor. Ee, üç yüz dört ve dört yüzü şöyle yaparsak dörde bölersek yetmiş altı, dörde bölersek yüz. Ee, dolayısıyla dörde bölersek on dokuz, dörde bölersek yirmi beş. Dolayısıyla on altıya böldük, on dokuz kaldı. on altı parçaya ayırdık, yirmi beş oldu. Dolayısıyla bu on dokuz parçaya ayrılmış oldu. Bu da yirmi beş parçaya ayrılmış oldu. Bu yirmi, on sekiz parçaya ayrıl, on dokuz parçaya ayırmak için on sekiz kesim gerekiyor. yirmi beş parçaya ayırmak için yirmi dört kesim gerekiyor. Bunları toplarsak kırk iki kesim yapar. Cevabımız Ceyhan'dır. Ee, eş uzunlukta üç çubuktan birincisinin yüzde yüzü, ikincisinin yüzde seksen sekiz, üçüncüsünün yüzde seksen sekiz kullanarak eş çubuk parçaları elde edilmiştir diyor. Bunları toplayacağız. E, bakalım bir, yüz x diyelim e, birincisine yüz x tamamı, ikincisinin yüz x'in yüzde seksen sekizi yüz seksen sekiz x, üçüncüsü yüz x'in seksen sekizi yüz seksen iki x. Bunlar toplam e, elimde iki yüz yetmiş x'lik bir uzunluk var. Bu çubuk parçalarından her birinin uzunluğu sekiz santimetre olacak şekilde başlangıçtaki, e, başlangıçtaki eş uzunluğa sahip çubuklardan birinin uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi iki yüz yetmişi x uzunluğumuz var. Bunu biz her bir uzunluğa bölersek sekize burada e, çubuk sayısını buluruz. Eş çubuk sayısı, eş çubuk sayısını buluruz. Burası çubuk sayısı olduğu için tam sayı çıkması lazım. iki yüz yetmiş bölü sekizin tam sayı çıkması için e, buraya dört koymalıyız en az. Şıklara göre x yerine dört koyarsak bir çubuğumuz yüz x'ti. E, dört yüz olur o zaman. X yerine dört yazdık. O zaman buraya dört yazarsak cevabımız dört yüz olur. Yani sekiz de yazabiliriz x yerine ama şıklarda yok. Şıklara göre gitmemiz gerekiyor bu soruda. Üçüncü soru. on iki basamaklı bir piramidimiz var. Piramitte aşağıdan yukarıya doğru basamakların isimlendirip birinci basamak, ikinci basamak şeklinde her e, basamak, alttaki basamak üstteki yüzde yirmi daha az, bir üstteki yüzde yirmi daha az uzunlukta. Dolayısıyla şurası altıncı basamak olduğu için yüz seksen, beş ve yedinci basamaklar kullanılarak yeni bir merdiven oluşturuluyor. beş ve yedinci basamak şöyle bulunur.
altıncı basamak yüz seksen ise yüz seksen ise e, yedinci basamak bunun yüzde yirmisi daha düşük. Dolayısıyla bunun dörtte birini bulmam lazım. Daha aşağı. dörde böleceğim. E, dörde böleceğiz bunu. E, pardon. beşte birini bulacağız. yüzde yirmisi. beşe böleceğim. otuz altı. O zaman yüz seksenden otuz altı çıkarırsam yüz kırk dört olur. Bu yedinci basamak yüz kırk dörttür. beşinci basamağı bulalım. beşinci basamağın yüzde yirmi düşüğü yüz seksen santimmiş. O zaman yüz seksen santimse yüz sekseni dörde bölüyorum. beş ile çarpıyorum. Çünkü yüzde yirmisi beş katın dört kata düşürülmüş hali. Dolayısıyla o zaman burayı sadeleştirirsem burası otuz altı, kırk beş olacak. kırk beş çarpı beş iki yüz yirmi beş olarak bulunur. Yani şuradaki beşinci basamağımızda e, şurası da iki yüz yirmi beş olur. E, bu, bu uzunlukları merdiven yapmak için eşit büyüklükte parçalara ayıracakmışız. En az kaç kesim yapılır diyor. O zaman bizim yüz kırk dördü ve iki yüz yirmi beşi eşit parçalara ayırmam için E B O B'unu bulmam lazım. Bunları e, dokuza bölüyorum. Burası on altı. dokuza bölüyorum e, yirmi beş. Dolayısıyla bunu dokuz birim uzunluklara bölersem on altı parça. dokuz birim uzunluklara bölersem yirmi beş parça oluşur. Burada on altı parça oluşması için on beş kesim yapılmalı. Burada da yirmi beş parça oluşması için yirmi dört kesim yapılmalıdır. Bunların toplamını soruyor bize. otuz dokuz kesim.